Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma ilk defa geliyorsanız ben Sıla. Bugün başlıktan da anlayabileceğiniz üzere Apple Watch SE kutu açılımı videosu çekiyoruz ve aynı zamanda uygun fiyatlı olan Mi Band 4 ile birlikte kıyaslayacağız. Çünkü ben bundan önce Mi Band 4 kullanıcısıydım. 6 aydan beri falan da Mi Band 4 kullanıyorum. 6 aya yaklaştık galiba. O yüzden ikisini kıyaslayacağım. Önümde iki tane Apple Watch SE var. Neden iki tane var falan hepsini anlatmaya başlayacağım. Hazırsanız videonun girişinde yaptım. Kutu açılımına geçelim ve başlayalım videoya. Biri abim için, biri benim için. Abim için olanı elimde SE'nin siyah olanı var. 44 boyutunda olan. Bende de gold rengi var 40 boyutunda, değil mi? Aynen, yine SE. O yüzden iki tane var. Yani bugün bunu açmayacağım. Bu abimin doğum günü hediyesi ama onun bileği daha büyük olduğu için ona 44 boyutunda aldık. O yüzden onu da burada tutacağım. Şu şekilde. Ama dediğim gibi SE Gold modelini açacağız ve Mi Band 4 ile aralarındaki farklar, yani farklar derken birkaç tane videonun altına link bırakacağım aslında açıklama kutusuna. Mesela bu şekilde Watch 6 ile işte SE'nin farkları ne? Bunları çok kolay bir şekilde okuyabilirsiniz. Bunlarla videoyu doldurmak istemedim. Çünkü zaten bir saat almaya karar verdiyseniz bunları çok kolay araştırabileceğinizi düşünüyorum. Aynı şekilde ben de araştırmıştım. Farklılıklar, yani renk seçimi, işte ikisi arasındaki farklar, daha çok bu tarz konulara değineceğim ve ilk izlenimlerimi söylediğim bir video olacak. Klasik kutu açılımlarımdan yani. Belki daha önceden izleyicilerimiz vardır. Öyle uzun zamandır almak istiyordum. Şimdi nasip oldu, <laughs> öyle söyleyeyim. Merak ediyorum gerçekten. Yani çünkü pahalı bir ürün ve neler olacak? <laughs> Yani daha mı çok kalori yakmaya hırslanacağım? Çünkü ben bir kilo verme sürecine girdim. Geçtiğimiz ayda kaç kilo verdim? 6 kilo verdim. O yüzden bakalım neler olacak benim açımdan. Yani daha da hırslanacak mıyım? Daha da ilerleyecek mi bu süreç falan? Benim için heyecanlı bir dönem başlıyor. Biraz da bu motivasyonu kazanmak ve hayatım daha fazla düzenli hale gelmesi için istiyordum. Öyle, bunlar benim sebeplerimdi. Ama Mi Band 4'ten de çok memnundum. Bu nasıl anlatayım? Kordonu ben almıştım ayrıyetten. Onların da bence şekli falan saat tasarımı güzeldi yani. Neyse efendim. O zaman abimin hediyesini şöyle koyalım. Benimkini açalım. Her kutu açılımında olduğu gibi bodoslama dalıyorum. Aynen böyle jelatini çıkarıyorum. Her kutu açılımında da yani zorlanarak kutuyu açıyorum, onu fark ettim. Ama ne yapalım? Kolay gibi duruyor bu ya. Şimdi açamıyormuşum yine. Yani sizle birkaç kutu açılımı videosu yaptık. Umarım <laughs> onlardaki kadar zorlanmam diyorum. Hızlandırırım en kötü. Hadi bakalım. Aa, çok güzel açıldı öncelikle. Şöyle tasarlamışlar. İşte buraya renkleri falan koymuşlar. Diğer renk seçeneklerini falan. Bu kasası değil mi? Aynen, bu kasası, bu da kordonu. Şu şekilde çıktı. Bu kasa, bu da kordon. Şu kabımızı şimdilik bir şuraya koyalım.
Herhalde şöyle. Böyle dolma kalemler olur ya, böyle bir benzetme de ilk defa duyacaksınız. Dolma kalem kutuları olur ama beni anladınız. Onlara benziyor. Onlar da böyle zor açılır. Heh, açıldı ama. Tamam. Şu şekilde kasam var. Bir de kullanım kılavuzu herhalde. Şöyle yapalım. Asla okumuyoruz. Korktum ya. Evet. Kullanma kılavuzu. Yan düğmeye basılı tutun. Ben biraz <laughs> kendi kafama göre keşfediyorum. O yüzden bunu şimdilik şuraya koyacağım. Bence herkes öyle. İnşallah kordonu falan da kolay takarım. Bu da şarj. Şöyle kamerayı iyice göstereyim. Bu da şarj yeri. Normalde kasko falan yaptırıyorlar bu saatlere. Mesela kasko derken sigorta gibi bir şey. Çoğu teknoloji ürünü satan yerlerde yapıyorlar. Biz abim için bir yıl yaptırdık çünkü abime o korumaya taktıramayız diye düşündük. Yani <laughs> telefonunu koruma takmıyor adam. O yüzden biz o takmaz diye düşündük. Abi izliyorsan kusura bakma ama <laughs> hora kullanıyorsun her şey. Sana bir yıllık sigorta yaptırmak zorunda kaldık. Böyle bir şey olamaz. Hem hediye alıyoruz hem de borçlu çıktık. Neyse. Kendime istemedim. İnşallah hayal kırıklığına uğramam. Ben işte Trendyol'da böyle koruma tarzı şeyler oluyor şeffaf. Onlardan alacağım. O yüzden kendime böyle bir sigorta yaptırmadım. Kolay çıkar diye düşünüyorum. Biraz dikkat ediyorum. Yırttım. Yırtmasam şaşarım. Neyse bunu tekrar kullanmayacağız zaten. Şöyle. Elimde şu an şu şekilde. Rengi de oldukça güzel duruyor. Zaten benim bilgisayarım da bu renk. O yüzden aldım biraz da. Ama bu rengi çok kullanıyorum. Çok kararsız kalmıştım renk seçiminde. Ben gri ile bu renk arasında, gold arasında. İyi ki de gold almışım. Yani renkli bir kişilikseniz bence pişman olmazsınız. Ben çok renkli giyiniyorum. O yüzden aslında beyaz alsam falan diye düşündüm ama <laughs> renkli giyiniyorum yani. <laughs> O yüzden onu alma kararı aldım. Neyse. Şimdilik şunlar şöyle dursun. Kordonu çıkarıp takalım bence. Şimdi kordonu açıyorum. Kordon da mı acaba şey gibi? Ya bu onun gibi değil. Ben kordonun rengini çok beğendim. Zaten görüyorsunuz, biliyorsunuzdur bu rengi çok iyi bence. Ama çok zor açılıyor yine. Heh, jelatin varmış arkadaşlar. İçinizden şey dediğiniz eminim, zor açılmıyor, sen açamıyorsun. Gerçekten açamıyorum. <laughs> Ama bir de gergin oluyorsunuz kutu açarken. Hani siz de heyecanlanıyorsunuz falan. <laughs> Kendime geçtim. Sizin için heyecanlanıyorum bir de. İzliyorsunuz o yüzden. Heh. İnşallah bu akşam açacağım. Ben var ya bu videoların adını değiştireceğim. Kutu açamama videoları olarak yayınlayacağım. Ne yapayım arkadaşlar? Tırnağım kopacak, yine açamadım. Şimdi eğer ben bu videoyu çekmeseydim bunu ağzımla açardım. <laughs> O yüzden yani kibar olacağız derken hadi ha gayret. Oh gerçekten. Medium large ve small medium şeklinde oluyormuş.
Şöyle göstereyim size. Benim bileğime kesin medium large olur. <laughs> Ne yapayım ama ya arkadaşlar. Medium large olur bence. Yani small bileği olan da ne bileyim çok zayıftır. Ben o kadar zayıf değilim. <laughs> Kilo verdik ama yani bileğimiz de kalın. Aa, gerçekten kolay takılıyormuş. Pıt. Bakın pıt oturdu. Hadi Sıla, yanıltma bizi. Pıt. Tık sesini duydunuz. Pıt sesi değil, tık sesi ama. Ha. İkisini yan yana takayım. İyice oturdu değil mi? İyice oturduğundan emin olun. Gerçi ses duyduk ama. Böyle bir şey olamaz. Diğer saati de çıkarmıyorum hala. <laughs> Niyeyse vedalaşamadım bile. Ya ben 2 saattir yanlış takıyorum sandım. Çünkü şu an ekrana koyacağım. O arka kısmına geçiş bana garip geldi. Neden garip geldi? Çünkü Mi Band 4'te yani şu şekilde göstereceğim. Şurası direkt şu şekilde nokta şeklinde takılı gördüğünüz gibi. Ama görüyorsunuz burası şu şekilde gösterdiğim gibi videoda. Bana garip geldi. 2 saattir takıyorum takıyorum. Tırnağımı açıyorum. Arkasında kasasında olduğu yere basıyorum. Ve sürekli aynı sonucu elde ediyorum. Dedim nerede hata yaptım yani. Onu düşünüyorum 2 saattir. Aslında hata yapmamışım. Saatin tasarımı buymuş. Biraz bana bu yönü garip geldi Mi Band 4'le kıyaslayınca. Çünkü bunun yani ilk öğrenen biri için bunun kordonun takılışı çok kolay. Çocuk oyuncağı hatta. Ama burada şey diyorsunuz. Acaba yanlış bir şey mi yaptım? Hani <laughs> niye takamadım? Çünkü bu duruşa aşina olduğumuz bir akıllı saatin kordon duruşu değil bence. Ben bilmiyorum ya da ilk defa Apple Watch kullandığım için olabilir. Siz de eğer ilk defa almayı düşünüyorsunuz, ilk defa kullanacaksınız, siz de bunları yaşamayın diye benimle birlikte görmüş oldunuz. Bu şekilde takılıyor. Yani şaşırmayın. Sonradan büyük ihtimal alışacağız gibi geliyor. Kasasında da, Apple Watch'un kasasında da şu şekilde kayışı takarken nasıl takacağınızı anlatıyor zaten. Bu fotoğrafta kasasındaki tuşa basıyorsunuz şuradaki iki tane tırnağınızla ve kolay bir şekilde takıyorsunuz. Takmada direkt geçiriyorsunuz. Çıkarırken kasanın arkasındaki iki tuş var. Ona tırnağınızla dokunuyorsunuz. Kedim bir sussa değil mi? Gerçekten zaten 9.30'da video çekiyorum. Hani kedim de bir sussa da rahat rahat çeksem. İnadına yapıyor arkadaşlar. Neyse şey diyecektim size. Ben gerçekten gümüş rengi gelir ekrana ve Rose Gold arasında çok kararsız kaldım. Hatta alana kadar gittim böyle kaç kez bileğimde deniyorum hangisi hangisi. Annem de benimle dalga geçiyordu söylediğimde. Ay Sıla bir renk bile seçemiyorsun. Şey diyor. <laughs> Bir örnek verdi annem, o kadar komik ki. Diyor ilerideki eşini seçemeyeceksin. Karşımıza iki tane adam getireceksin. Seçin diyeceksin herhalde falan. Benim seçimlerim ileri boyutu artık. Ya ben kararsız bir insanım genel olarak. Ne yapayım? Bence herkes böyle bir şey alırken <laughs> yükseldim anne izliyorsan.
Öyle dedi, beni de böyle hırsa getirdi falan. Annemle de gittiğimizde annem de şey dedi, haklıymışsın gümüşle rose gold arasında kalmakta. Çünkü bence ikisi de güzel. Kesinlikle tarz meselesi. Hani hangi tonları daha çok giyiyorsanız, hangi tonlarda daha çok kombin yapabiliyorsanız ona bağlı. Abime direkt siyah aldık zaten. Çok rahat. Ama siyah ben sevmiyorum. O yüzden siyah almadım yani. Ama full siyah kullanan biriyseniz gerçekten siyah almanız çok mantıklı. Renk seçiminde de sonunda işte annem baktı, ben baktım. MediaMarkt'tan aldığım için MediaMarkt danışanı baktı. Satış temsilcisi diyelim, danışanı ne? O da yardımcı oldu. Dedi bence tenine rose gold daha çok yakıştı. Biraz sanki daha çok gönlün var. Zaten en sevdiğim renklerden biri pembe. Dedim alayım. Hani daha mantıklı olur diye düşündüm. Dediğim gibi siz giydiğiniz tonlara göre karar verin. Başta kararsız kalabilirsiniz. Bence bu çok normal. Ben çok kararsız kaldım çünkü. Ama full siyah kullanan biriyseniz siyah da çok mantıklı. Ve kesinlikle çoğu kadının, yani tabii ki bileğiniz büyüktür, daha büyük seviyorsunuzdur falan, tartışılmaz bence bu zevkler ve renkler. Ama daha çok kadın kullanıcıların hepsinin 40 milim aldığını gördüm. 40 milim alma sebepleri bilek ölçüsü işte. Erkekler daha çok 44 alıyor. Daha büyük bilekleri çünkü abime aldığımız gibi 44'te ufak bir fiyat artışı oluyor. Yaklaşık 200 lira, 200 lira küsür, 200-250 arası bir şey olması lazım. 2 yıl falan yapınca da fiyat artıyordu. Yani dileğini 2 yılda yaptırabilir. Biz 1 yıl yaptırdık. <laughs> Onun için dediğim gibi kendim için yaptırmadım. Hani dikkat ederim ve koruma takarım diye düşünerek. 4'ten de ben çok memnundum. Yani tek sıkıntısı benim için yani su damlacıklarını şöyle algılıyordu. Ben duşa da girdiğim oluyordu Mi Band 4'le. Duşa girdiğimde de işte su damlacıkları dokunmatiğe vuruyor. Belki bu sıkıntı bunda da olur, bilemiyorum. Denemediğim için. Sadece bunda karşılaştığım problemi söylüyorum. Su damlacıkları dokunuyor dokunuyor. Egzersiz başlatması falan sorun değil. Konuşamadım. Ama mesela gidiyor alarm tuşuna basıyor. İşte kaç kez uyandım böyle size anlatamam arkadaşlar. Saat 7, 8, 9 alarmlarını tıklıyor. Ben sabahın 7'sinde ayaktayım. Sırf susturmak için bir daha da uyuyamıyordum. Böyle bir sıkıntım oluyordu. Duşa girdiğimde de aklıma gelmiyordu gece kapatayım alarmı. Kesin damlacıklar alarm yapmıştır falan. Böyle düşünmüyordum ama Mi Band 4'te benim böyle bir sıkıntım oluyordu. Yani duşa girmenin pek sağlıklı olduğunu düşünmüyorum. Yani bir zararı yok falan ama yani böyle sıkıntılarla karşılaşıyordum. Siz kullandınız mı Mi Band 4? Sizde böyle şeyler oluyor muydu? Yorumlara yazarsanız sevinirim ya da daha farklı şeyler mi oluyordu? Yorumlarda bir bilgi alışverişi olmuş olur. Hemen kurulumu yapayım. Zaten çok fazla kurulum videosu var. Kurulumu yaptıktan sonra kendi izlenimlerimi de eklerim. Evet, tekrardan merhaba arkadaşlar. Kurulumunu yaptım saatin. Zaten Apple Watch'un kendi uygulaması var. Oraya tıklıyorsunuz direkt ve zaten saatle eşleşiyorlar. 1-2 dakika içinde kurulum oluyor. Belli şeyleri onaylıyorsunuz ve sonrasında gerçekleşiyor. Yani totalde 5 dakika falan bir güncellemesini bekledim.
Onun sonrasında bu güncellemesini beklerken telefonu kullanabiliyorsunuz. Sonrasında zaten oldu. Ben de kendime göre ayarladım. Hemen astroloji temalı yaptım. Şöyle. Ekrana gelir zaten nasıl yaptım. Mesela ben gerçekten astrolojiye ilgiliyim ve burada şey mesela hangi gün yeni ay, hangi gün dolunay onu görebiliyorum. Watch 6'dan farklarını da açıklama kutusunda linklere koyacağım. İşte ben oradan okumuştum. Mesela acil durum özelliği var. Atıyorum ben bunu acil durum özelliğini şey yaptım. Etkinleştirdim. Ama acil durumda kim aransın falan onu eklemedim. Onları biraz araştıracağım. Acil durumda aranacak kişiler falan gibi. Mesela siz düştünüz, Apple Watch iyi misin diye soruyor falan. Duymuşsunuzdur bunu. Sizden tepki vermezse acil durumda aranacak kişiye bilgi gönderiyor falan gibi. Tabii Mi Band 4'te böyle şeyler yoktu. Bu da işte Apple Watch'un onlardan farkı aslında. Mi Band 4 daha çok fiyat performans ürünü olarak çok iyiydi bence. Çünkü fiyatı gerçekten 250 liraya falan almıştım. Daha da uygun olabilir şu an indirimlerle. O yüzden bence o fiyat performansa göre gerçekten iyi bir saat olduğunu düşünüyorum. Mi Band 4'ümü de anneme vereceğim. Benim ilk izlenimlerim olumlu yöndeydi arkadaşlar. Umarım video açılışını, işte tartıştığımız şeyleri, konuştuğumuz şeyleri beğenmişsinizdir. Size faydalı olabilmiştir. Çünkü ben kutu açılımı videoları yapmayı çok seviyorum. Çok eğlenceli buluyorum. Umarım size de o duyguyu yansıtabilmişimdir. O zaman videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve daha fazla içerik için kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Her biri benim için çok önemli. Tavsiyeleriniz, önerileriniz, şu özellik de var, aklında bulunsun falan dedikleriniz varsa da yorumlara bekliyorum. Hem de çoğu arkadaşlar yorumlara bakarak faydalanmış olur. Herkes birbirine destek olmuş olur. Öyle bir havuz oluşturmuş oluruz yorumlarda. Diyeceklerim şimdi bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Artık ben kapatıyorum videoyu. Hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere dediğim gibi. Hoşçakalın.